Alo.
İpek nasılsın?
İyiyim Emine abla. Birazdan çıkacağım.
Neden? İpek orada mısın?
Evet Emine abla. İş bakacağım. Bu geceden sonra burada kalamam artık. İş bulmam lazım.
Tamam İpek, ben de bakarım senin için. Bir ara uğrarım yanına.
Emine abla, her şey için teşekkür ederim.
<laughs> Önemli değil canım. Sen iyi ol da. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne olmuş?
İş bulmak için çıkacağım dedi Selda Hanım.
Ama sen otelde uzun süre kalması için bir para vermemiş miydin?
Verdim, verdim ama burada daha uzun süre kalamam. Elimdeki parayla idare edip iş bulmam gerek diyor. Selda Hanım, yanlış anlamazsanız eğer, İpek için neden bunları yapıyorsunuz? Yani onu buradan kovalı çok olmadı. Annesini de kovdunuz 2 gün önce.
Şimdi değil Emine. Zamanı gelince öğrenirsin. Yalnız senden bir ricam olacak. Bunların hepsi aramızda kalacak, olur mu?
Tabii, siz hiç merak etmeyin.
Uzaktan da olsa onu görmem lazım.
Emine'yi görecektim. Bir haber verir misin oğlum?
Tabii, içeri buyurun.
Yok, ben burada bekleyeceğim.
Yardım et bakayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Taksinin parasını öde.
Tabii.
İpek'in annesi misiniz siz? Ne istiyorsunuz?
Emine ile konuşmaya geldim.
Eğer kızının tekrar işe alınmasını istiyorsan...
Yok, öyle bir niyetim yok. Başka bir şey konuşacağım ben.
Kızına söyle, Sinan'ın etrafında çok dolaşmasın artık. Sen de ikide bir telefon etme.
İpek öyle bir kız değil. Ayrıca Sinan'ın etrafında falan dolaştığı yok hanımefendi.
Ben diyeceğim dedim.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.